Artık evinizde lezzetli ve sağlıklı içme suyuna ulaşmak çok kolay. Suyum bitti, sucu gelmedi derdine artık son. Musluğunuzdan akan suyu temiz, sağlıklı ve lezzetli hale getiriyoruz. Su arıtma cihazımız iki aşamalı filtre sisteminden oluşmaktadır. Birinci aşama reçine filtre. Suyun kirecini alarak suyu yumuşatma özelliğine sahip filtre sistemidir. İkinci aşama karbon filtre. Suyu içilebilecek hale getiren sudaki klor, bulanıklık, tortu, renk, pas, kir ve organik maddeleri tutma özelliğine sahip filtre sistemidir. Ayrıca içme suyunda bulunabilecek bakteri ve virüs gibi zararlı maddeleri titizlikle arındırarak temiz ve güvenli hale getirir. Sebze ve meyvelerinizi yıkayacak, yemeklerinizi yapacak, çayınızı demleyecek, suyunuzu güvenli ve lezzetli bir şekilde içeceksiniz. Su arıtma cihazını tesisatınıza müdahale ettirmeden veya herhangi bir usta çağırmadan kendiniz kolaylıkla monte edebilirsiniz. Dilediğiniz zaman kurup, dilediğiniz zaman da kaldırabilirsiniz. Sadece musluğa takmanız yeterli. İşte bu kadar basit. Bu muhteşem su arıtma cihazını muhteşem bir fiyata size gönderiyoruz. Sadece dokuz damacana su parasına bedel. Yıllarca kullanacağınız su arıtma cihazını kapınıza kadar gönderiyoruz. Artık suya para verme devri bitti. Paranız cebinizde kalacak. Bu muhteşem su arıtma cihazını sadece yüz yirmi dokuz T L'ye kapınıza kadar gönderiyoruz. Türkiye'nin en büyük kargo firmalarıyla ürünlerimiz bir telefonla kapınıza geliyor. Hemen musluk suyunuzu su arıtma sistemleri